Akubu günümüzden tam 3986 yıl 7 ay 14 gün önce fakir, çiftçi bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. 5 yaşına geldiğinde dikiş dikmeyi ve yemek yapmayı, 7 yaşına geldiğinde ise dağlarda keçileri otlatmayı öğrenmişti bile. Gördüğü farklı bitkileri toplayan, çiğ yiyen, bazen kurutan, bazense kaynatan Akubu, bir sabah o güne kadar hiç görmediği bir bitkiyle karşılaştı. <laughs> Kırmızı mercimekle. Önce annesi, sonra bütün kent tadına baktı bu yeni yiyeceğin. Sevdiler, topladılar, kurutup kaynattılar ve yediler. Akubu kırmızı mercimek çorbası üzerinde hak talep etmedi. Kimseden teşekkür beklemedi. Sadece insanlar çorbayı sevdiği için sevindi, o kadar. Asurlu Akubu günümüzden tam 3906 yıl 4 ay 11 gün önce öldüğünde kırmızı mercimek çorbasının mucidi olduğunu kendi bile unutmuştu. İnsanlığa Tarkovski ve Mozart'tan çok daha fazla faydası dokundu. Bugün onu hiç kimse hatırlamıyor. Ama bize hatırlattığı bir şey var. Bazen en önemli şeyler en beklenmeyen yerden çıkarlar.
Buna bir kolonya falan koyun ya. Evet hanımefendi ablacığım, aynen şekilde gösterdiğim gibi. Anlamadığınız bir yer varsa tekrar anlatayım.
Tamam, anladım. Peki siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz?
Sıhhi tesisat. Dam akar biz gideriz. Bazen fayans bile kaplarız. Müşterinin giderine göre değişir.
<clears throat> Pis su gideri. O zaman biz gidelim. Efendim merhabalar, sunumumuz için geldik. Hoppa!
Peki icadınız ve yaptığınız iş arasında?
Alaka yok. Olmasın da. Alaka olacak diye damlatmayan musluk mu yapalım?
Daha inandırıcı olurdu.
Hadi gidelim.
Atılgan, hadi gidelim kızım. Hop.
Tamam ya, siz paranın %50'sini ödeyin yeter. Patent için geri kalan parayı biz buluruz.
Birisi bu icat için kalan parayı size versin. Ben tümünü karşılayacağım.
Kalk, kalk.
Aha baba.
Baba.
İnsan babasına 3 aylık evliydim. Karımı aldattım, o da beni kapının önüne koydu. Sizde kalabilir miyim baba der, anlarım.
Ya babacığım sen bunu böyle her defasında benim yüzüme vuracak mısın ya?
Fırsat buldukça açık öğretim işletmeyi bile bitiremedim. O kadar basiretsizim ki iş bile bulamadım. Gittim abimin yanına yancı girdim. Yine de bana evladım der misin? Canım evladım diye sever misin der. Onu da anlarım.
Ya yine en afilisini bana soktu. Yani mevzu bana laf sokmaksa bir anda emekli mühendis Tahsin Müge Anlı oluyor abi.
Evlat dediğin. Kız kaçırdım baba. Verim alamadım. Sevemedim bir türlü. Al bunu geri götür der. Onu bile anlarım ya.
Böyle bir şey der mi ya?
Ona bile kapım açık lan. Sizinki ondan daha kötü. Kefen paranı ver, TÜBİTAK'tan biriyle iddiaya gireceğiz diyorsunuz.
Ya babacığım biz bunu kendi keyfimiz için mi istiyoruz ya? Her şey icat için.
O en kötüsü be. Ananıza nasıl anlatacaksınız?
Ana. Ya.
Olmaz oğlum. Evde yer yok, sokmam ben onu eve.
Ne yani ya? Zaten eve bir şey satın almıyoruz ki.
Yani o kadar parayı niye istiyorsunuz?
Patent için.
Ne pateni? Buz pateni mi? Oğlum İstanbul'a senede bir ay kar yağar. Onun için o kadar parayı verdirtmem.
Ya anne patent değil, patent, patent. T ile.
Aa, tekerlekli olanı. Bana bak, bacınız mı sokuyor aklınıza sizin bunları? Ha?
Ne oldu?
Zaten eve para getirdiğiniz yok. Ev benim sırtımda, ses çıkarmıyorum. Bir de evdekilerin rızkını mı istiyorsunuz? Abilerim, yok benim o kadar param.
200 lira istedik lan. Evden çıkarken yanımıza para almamışız. Nalbur uğrayacağız abisi lütfen.
Abi biz bundan patent parası falan istersek bu bizi savcılığa verir.
Ben patenleri alayım ya. Yol parasını düşürmek için uğraştığım şeylere bak. Siz hala ne derdindesiniz? Bu patenler çok güzel ama çok ses çıkartıyor.
Aynı sen güzel kardeşim.
Alın şu 100 lirayı, kaybolun.
<laughs> 50'ye bittik, 100'e bittik.
Hüseyin amca, ben bu patenleri aldım. Abimler ödeyecek parasını. Anlaştık. 50 kağıt sizin.
Kırarım ağzını yüzünü ha. Kime çekmiş bu ya? Ana! Abi vur vur vur. Hadi vur vur. Vur.
Çek. Baba gene mi ya? Sabah sabah aps nedir ya? Lan.
Baba yine mi?
Günaydın kızım.
Günaydın.
Sabah koşusuna çıkıyorum. Dışarıdan alacak bir şey var mı?
Babacığım hep aynı şeyi soruyorsun. Söylüyorum almıyorsun. Ben alırım sen merak etme.
Ben gelirken alırım.
Neyi? Baba ne oluyor?
Müşteriye sıfır enerji tüketen bir bina sunabileceğimizi.
Günaydın baba.
Tükettiği kadar enerji üreten aşırı yüksek bir bina.
Yine mi ya?
Odana git yat lan. Saat daha erken.
Daha önce kimse böyle bir bina yapmadı.
Sonra dükkanda uyuyor.
Bu, insanın genellikle mimariyle bağdaştıramadığı bir kavram üzerine kurulu olan radikal bir tasarım. Yüksek performans.
Odana git lan!
Adrian Smith ve meslektaşı Gordon Gibb, yüksek performanslı bir bina konusundaki teorilerini pratiğe
Tahsin Özdemir'e bak sen ya. Nasıl koşuyor? Ben şimdiye kadar kesilmiştim ha.
Ha, 8-10 tur attı vallahi mahallenin etrafında.
Ya abi bu adam bu enerjiyi bu yaşta nereden buluyor ya? Ha? Başımıza bir iş açmasın.
Günaydın.
Günaydın.
Anacığım günaydın. Sabah sabah hayırdır nerede?
Hastaneye gittim. Ay, insülinlerim bitmişti, onu yazdırdım. Tansiyon ilacımı değiştirdim. Doktor eksik olmasın valizlerim için valiz çorabı verdi. Bir de Eminönü'ne uğradım. Sülükleri aldım. Bunları da bacaklarıma yapıştıracağım. Kirli kanı emsin diye. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
<coughs> Anne hadi işimiz gücümüz var. Daha dünyayı kurtaracağız. Hadi hadi.
Tabii tabii. Gidip dünyayı kurtarın siz. Ben de çalışıp para kazanayım biraz. Malum evde nüfus var. Bacınız evin tek para getireni nasıl olsa. Ne?
Ben sizi böyle mi yetiştirdim? Biri isabet ettiremedi.
Ya ne hep ben ezileyim, hep ben ezileyim ya.
Çorabımı ver kız.
Adam bu yaştan sonra verdi kendini dağa bayıra ya. İçten yanmalıymış demek. Ya spor yapacağına kahvene göz kulak ol. Uğraştırma bizi şu yaratıklarla. Yanlış mıyım?
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum tabii ya. Geldin mi tipsiz? Allah Allah. Oyuncakla muhatap oluyoruz ya. Niye gitmiyor? Lan çaya zam mı yaptılar yoksa? Al başımın gözümün sadakası olsun al. Yürü.
Pas.
Pas. Pas. Lan daha ilke. Ne pası? Pas ne? Memur adamla poker oynarsan böyle olur işte. Risk sıfır. 3-5 metre çaput için mi bütün bunlar? Ya ben veririm parasını ya. Riske girin acık, riske girin.
Pas.
Pas. Pas. Ebenizin örekesi. Pas, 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 pas. Barcelona orta sahasıyla oynuyorum sanki. Pastan başım döndü. Bu ne lan? Aha. Anında sinirlendim. Ne olacak şimdi? Çekil lan sen de şuradan. Bit, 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 bit. Aha da geçti. Bu ne lan? Bolluk kuvvetinde oyuncağını mı yapmışlar? Kağıt parayla mı çalışıyorsun sen?
Garsona ne vuruyorsun lan göt? Amına kodumun çocuğu gücün ona mı yetti?
Oyuncak bana küfretti. Sen bana büyük Hilmi'ye nasıl küfredersin lan? Geliyorum El Grande!
Allah Allah. Neyini anlayamadı oğlum bu herif bunun? Elektrik var işte üstünde. Bak hala vuruyor ya.
Halbuki bunun anası babası da normal insan ha. Ne alırsan bir milyoncu daha mı almış kendilerine nedir ya?
Allah seni.
Abi dükkan açık gene.
Neredesiniz be oğlum ya? Öldük ulan acımızdan.
Of Turgut abicim şimdi tek yiyen tek ölür dediler. Biz de ne yapalım dedik. Esnafı sabah kahvaltılarına çağıralım. Fakat siz bizi yanlış anlamışsınız abicim. Mekanı iftar çadırına çevirmişsiniz. Affedersin de bu ne lan?
Çırakları da getiriyorsunuz, sığmıyoruz. Bak sığmamışsınız bir de yer sofrası yapmışsınız çocuklara. Ayrıca bizim dükkana bizden önce nasıl giriliyor?
Çilingirim oğlum ben.
İroni de yok adamda.
Bak Ali söylemeyeyim dedim ama o üzerindeki sarı kazak var ya. Yemin ediyorum çok yakışmış. Yani dişlerini ön plana çıkartmış.
Sen benim dişime mi gülüyorsun lan? Ağza bak, bostan çiti gibi.
Kahvaltı bahane abi. Bunlar eğlenmeye geliyor. Vallahi bak.
Size şarkı açayım lan. İnternet Vines'ın şifresini söyleyin.
İnternet yok, bağlatmadık.
Onu biliyor oğlum. Yan komşunun Vines'ının şifresini diyorum ben.
Hala bulamadık. Tüm kombinasyonları denedik.
Ne? Bulamadınız mı? Ulan sizin yarınız yaşınızdaki adam Kur'an'ın şifresini çözdü. Kanal kanal geziyor. Siz yan komşunun internet Vines'ının şifresini bulamadınız mı?
Ya Allah.
Abi bak otel kahvaltısı gibi her sabah kahvaltı veriyoruz biz bunlara. Yine de yaranamıyoruz. Bir de azar işitiyoruz.
Sezai. O zaman ben senin çırağı dövüyorum. Şimdi bizde büyükler el kalkmaz biliyorsun. E şimdi benim de bu hıncımı bir yerden çıkartmam lazım ya. Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Bu Ali'nin boşanma davası bu ara değil mi?
Haftaya abi.
Ha, asabiyeti ondan demek.
Cinnah. Bunların hiçbir şey yapabileceği yok Turgut abi. Bunlar hiçbir şeyi beceremez. Turgut abi, Google'a tırt yaz. Bunu mu demek istiyorsun kardeş deyip işe yaramaz kelimesini çıkarıyor. Evet tıkla resimlerde aradı. Aha bunun ikisinin resmi çıkıyor yemin ederim. İnternet olsa gösterirdim vallahi.
Sezai abi hoşuna mı gidiyor abi? Yoksa her sabah sizin çırakları dövelim diye mi böyle yapıyorsunuz? Artık yeter ya. Hadi oğlum. Koş bakalım. Koş ya.
Kızım sana bir yol var. Uzun, ıssız, tekinsiz bir yol. Girişi var ama çıkışı yok bu yolun. Çıkışı olsa bile dönüşü yok zaten. Bir kadın var. Başörtülü bilge biri. Bu sana nasihat verecek. Bunun nasihatlarını dinle.
Ben kararımı verdim anne. Sen beni böyle kafe köşelerinde mi ikna edeceksin Allah aşkına?
Bu kadının tecrübelerinden, deneyimlerinden istifade et. Başörtülü bilge biri.
Benim kadınlık gururum incindi. Bunun dönüşü yok. Evleneli daha 4 ay oldu. Senin oğlun 3. ayda aldattı beni.
Teptiği halayların ağrısı geçmeden aksiyona koşmuş boyu devrilesice.
Kızım bak, Ali iyi insandır ama insandır. Tabii hataları vardır. Kendin söylüyorsun sen 4 aylık evliyiz diye. E şimdi sen bunu boşarsan bunun adı çıkar. Ay kimse almaz bunu.
Aa.
Karısı bunu niye boşadı? Satmaya mı çalıştı karıyı falan derler. Esnaf dışlar, işleri bozulur. 1-2 sene geçiydi, iyiydi.
Zararın neresinden dönersek kârdır.
Zarar mı?
Zarar. Bana zarar. Sana da ziyan olmuş, ziyan doğurmuşsun yani. <laughs> Sen ona harcadığın diş mineni, kemik sıvını sokaktaki ite köpeğe vereydin sevaba girerdin, karınları doyardı. 3 ay ya. 3 ay. İnsan aldığı kışlık montu bile ne bileyim 2-3 yıl giyer. Hani eskiyince yeni yeni böyle vitrinlere bakmaya başlar. 3 ay nedir ya?
Nadir görülen bir durum.
Biz bununla yazın evlendik. Daha doğalgaz faturası gelmeden aldattı beni. Ne ara bıktı bu benden ben anlamadım ki. Halbuki şöyle uzaktan baksan gayet normal bir adam.
Zarar mı?
Zarar. Bana zarar. Sana da ziyan olmuş, ziyan doğurmuşsun yani. <laughs> Sen ona harcadığın diş mineni, kemik sıvını sokaktaki ite köpeğe vereydin sevaba girerdin, karınları doyardı. 3 ay ya. 3 ay. İnsan aldığı kışlık montu bile ne bileyim 2-3 yıl giyer. Hani eskiyince yeni yeni böyle vitrinlere bakmaya başlar. 3 ay nedir ya?
Nadir görülen bir durum.
Biz bununla yazın evlendik. Daha doğalgaz faturası gelmeden aldattı beni. Ne ara bıktı bu benden ben anlamadım ki. Halbuki şöyle uzaktan baksan gayet normal bir adam.
Alo. Ne yapıyorsun sen? Aracı kıyafetin bu.
Hı hı. Berna arıcı dikti. Koruyucu kostümün bu abisi. Henüz bitmedi.
Koruyucu kostüm. Ya Ali abi tamam anlıyorum seni, rutinden sıyrılmak istiyorsun da abiciğim bu böyle olmaz ya. Örümcek adam gibi aşamalı kıyafet tasarımına girmek ne lan? Abi.
Nurhanlara da kısır götür Neslihan. Dolma var bak orada, dolma da götür. Ha? Çay may verme ha.
Tuvaletleri gelmesin şimdi. Nasıl vaziyet?
Bakamadık daha abla. Ama bakacağız, merak etme. Abim halleder. İlk olarak lağmancıydı abi.
Bir de şimdi ben tuvaletteyken o halde tıkanınca anlarsınız işte. Orada öylece kaldı. Ben de kadın başıma girişmeyeyim dedim.
Ablacığım rahat ol ya. Alışkınız biz.
Neye alışkınız biz?
Kadın yanında şimdi kavga mı edelim?
Tabii illaki siz alışkınsınızdır işiniz gereği de kimseye bahsetmezseniz.
Ablacığım sen bu konuda bizim müessesemize güven, hasta doktor ilişkisi var aramızda. Öyle düşün yani. Burada görünen...
Oo! Mega yapılar. Pazartesi saat 21'de Nat Geo Wild'da.
Lütfen ama yapmayın, kırılıyorum.
Sezai abiye söyle de mahallede dersi kötü olan ne kadar çocuk varsa hepsini buraya getirsin, bunu göstersinler de okumadıkları zaman neyle uğraşacaklarını görsünler abisi.
Şunu unutmayın ki kakası bir kadının en mahrem sırrıdır.
Ama ablacığım sizi burada resmen Tetris oynamışsınız. Hem de çok kötü oynamışsınız. Bakayım iki tur daha. Uzun çubuk gelmezse game over.
Çok ayıp.
Ayıp işte abla, ondan bahsediyorum. Doğalgaz var mı evde?
Var.
Abla sen sözleşmeyi hemen iptal et. Ben bunu direkt hatta bağlayayım. Bütün bina ihya olur.
Ben hayatımda ilk defa iki erkeğe aynı anda kendimi açtım. Ben sizinle özelimi paylaştım ya.
Aa, neyi paylaştın?
Özelim.
Bu paylaştığın resmen savaş baltası ablacığım. Orta çağdan kalmaz silah bu.
Ablacığım siz bu eserinizde bize bir şey anlatmaya çalışmışsınız sanırım da biz laftan sözden anlayan insanlarız. Hieroglif miydi lan bu bok neydi?
Bakayım. Van Dyke kahverengisiyle bezenmiş mutlu bir çalı.
Sizden önce gelen tesisatçı çekiç murç alayım, demir matkabı, hilti alayım, geleyim dedi. Gidiş o gidiş.
Kaçmış.
Bugün de benim şimdi dolar günüm. Evin içi kadın kaynıyor. Zaman da daralıyor. Yediler yediler şiştiler. Birazdan gelecekler. Yapabilir misiniz?
Vallahi ablacığım yaparız yani. Yarım saate yapmamız lazım. Bitmesi lazım. Bitmek zorunda. Dünyanın kurtuluşu buna bağlı.
Abi tamam yeter artık. Ablacığım bizim iki de toplantımız var da. Kendi icadımız hakkında. Kısmetse dünya... Bir şey konuşuyorum canım, bir saniye. Dünyaya barış ve mutluluk getireceğiz. Biz... Lan! Yarım saate kadar biter.
O kolay ablacığım. Aklıma şey takıldı benim ya. Adı ne bunun? İsim koydunuz mu? Yoksa bir kahramanlık yapmasını mı bekliyorsunuz? Abla ben böyle bir şeyi en son Kurban Bayramı'nda gördüm. O da hayvan ecelinden yapmış. Korkudan yani. 300 kiloluk hayvan ama işte sen işi yaptığını yapmış.
Hadi seni.
Ali 8 yaşındayken balkon demirlerine sıkıştırmıştı kafasını. Kafası orada kaldı. Çıkmıyor. İtfaiye kesti demirleri, bunu kafasını oradan çıkardı. Babacığım bir daha yapmayacağım. Dövme beni, dövme beni babacığım dedi. Bir daha da yapmadı zaten.
Ya anne, balkon demirine kafa sokmakla aynı şey mi bu?
Benziyor.
Erkek kaç yaşına gelirse gelsin inadına çocuktur. Çocuk dediğinde yaramazlık yapar. Tembih edersin. Yapmam der yapmaz.
O ne be? Anne siz bu kafeye sık sık gelir misiniz acaba?
Ara sıra gelirsen hayırdır. Ağlayacak mısın sen? Ağla bak kimse yok. Ağla çocuğu ferahlarsın.
Şuna bir baksana şuna, şu resimdeki. Bu resimdeki Ali değil mi anne? Ay adam mahallede bildiğin o karıyla gezmiş anne. Takılmışlar bunlar bayağı. Görünürüm ederim derdine bile düşmemiş. Umursamamış bile bunu, orada ayran yapmış bu adam.
Salak bu çocuk, bildiğin salak. İtfaiye olayından sonra 4-5 defa daha kafasını soktu o demirlere. Koca kafalı salak. Babası bunu ne dövdü ne dövdü.
Ben hiç iyi değilim. Benim elim ayağım titriyor, kusacağım. Ay gidelim.
Bunları evlendirip ikinci baharımızı yaşayacağız. Hayır, bumerang gibi çocuk doğurmuşum. Atıyorum geri geliyor. Atıyorum geliyor.
Koş koş koş. Hı?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Mayınlı tarlada önden yürütülen eşekler gibi saldın beni ön tarafa. Tek başıma mı ödeyeceğim, gelsene?
Oğlum bak geçen defa telefonun çaldı dedim, bastın gitti, Nihale bana kaldı, ben verdim. Bu kez sen ödeyeceksin. Yemezler abisi. Naş.
Lan vallahi telefon geldi. Ayşegül ne haber kız?
Yalan söyleme yalan. Hemen o an telefonunu aradım. Telefonun çalıyordu. Sen ne yaptın? Meşgul attın. Birisiyle konuşurken o telefon nasıl çalıyor?
Aklım hayınla çalışmıyor diye cezalandırıyorsun değil mi beni? Aklıma gelmedi arayacaksın ya.
Arkadaşlar, cami önüne bebek bırakanı gördüm. Hastane önüne yaralı adamı fırlatıp kaçanı gördüm. Ama fatura ödeme merkezine fatura bırakıp kaçanı ilk defa görüyorum. Bir un.
Döner ustası görünümlü vezneler arkadaşım. İşimize bakalım lütfen.
Bu su. Metin Özdemir adına, bu doğalgaz. Ali Özdemir adına.
He. Bir de internet faturası olacaktı orada. Bakar mısın Gölgelerin Gücü adına.
O bir şey değil, ben isme takıldım. Metin Ali.
Ya babamız hasta Beşiktaşlıdır da.
Onu anladım. Onu anladım da Metin Ali Feyyaz'dan 10 sene önce adını Ali koyduğuna göre Peder Beşiktaş'ın altyapısında çalışıyordu herhalde.
Hı? Top topluyormuş. Estağfurullah. Arkadaşım Muhammed Ali şeklinde tamamlayacakmış isimlerimizi. Önce Ali'yi koymuş annem çakmasın diye. İşte Metin'in doğduğu dönemlerde Metin Ali Feyyaz patlayınca...
Peder bir de kahveci olunca, aşırı Beşiktaşlı olunca millete maç seyrettirirken kahvede öyle aklına gelmiş işte. Ayran gönüllülük ne yapacaksın?
Olsun. İyi yönden bakmak lazım olaya.
Ha, olay kötü yani.
Ya sizin peder kahveci değil de ilkokul öğretmeni olsaydı? Büyük ihtimal kardeşinin adını Ata koyardı o zaman. Ali Ata, üçüncü de Baki olurdu. Ali Ata Baki. Baki, Ali Baki.
Ya Baki değil de daha çok Bakiye olurdu.
Üçüncü kız mı oldu?
Ha? Ulan babam bu kadar üzülmedi.
Abicim biraz daha aceleci davranırsak toplantıya yetişmemiz lazım. Daha dünyayı güzelleştireceğiz lütfen.
Tamamdır.
Koş Metin koş. Yetişebilecek miyiz taksi durağına bakayım.
Üçüncüsü kız oldu demek.
Anda uyandım. Değecek mi bari?
Hilmi?
Kısa mesafeye götürmem Metin. Uzun mesafeye eğlenirim Ali. Lan Mario Brothers. Ben galiba götürmeyeceğim sizi. İnin siz aşağı. İn, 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 in.
Ya ne anlatıyorsun? Geç kaldık. Bas gaza.
Abi hadi. Çok emin konuştu.
Seyirciler hazır mıyız?